2016 LYS sorusu. Dik koordinat düzleminde 0, 2, 4'e 2 ve 4'e 4 noktalarında bulunan 3 tane karınca birer doğrultu seçip aynı anda ve eşit hızlarla yürümeye devam ediyorlar. Yürümeye başlıyorlar ve bir süre sonra 3 karınca da aynı anda P noktasına varıyor. Aslında burada şunu söylemeye çalışıyor. Şimdi aynı anda başlıyorlar, eşit hızla gidiyorlar ve aynı anda ulaşıyorlar. Sonuçta aldıkları yolun birbirine eşit olması gerekiyor. Yani aslında iki nokta arasındaki uzaklığı birazcık değiştirerek sormuşlar bize. Yani bizim kafamızdaki şablon şöyle olmalı. Mesela 0'a 2 noktası var şurada. İşte burada 4'e 2 noktası var. Farazi çiziyorum. 4'e 4 noktası var. Burada da bir P noktası var. A'ya B. Demek ki C'den başlayan ve böyle bunların birbirine eşit olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi o zaman AP uzunluğu PB uzunluğuna, o da PC uzunluğuna eşit olacak. Şimdi şöyle yapalım. AP uzunluğumuz biz nasıl yazabiliriz? A eksi 0'ın karesi artı B eksi 2'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde baktığınızda burada da A eksi 4'ün karesi artı B eksi 2'nin karesi diyebiliriz. Evet, ama aynı şekilde baktığınızda şu BP uzunluğuyla PC uzunluğu da birbirine eşit. Yani baktığımızda A eksi 4'ün karesi artı B eksi 2'nin karesi A eksi 4'ün karesi artı B eksi 4'ün karesine eşit. Şimdi ben buna birinci denklem, buna da ikinci denklem diyeyim. Şimdi ikinci denklemde birbirine götüren ifadeler var. Buradan bunu tam kare olarak açarsak b kare eksi 4b artı 4, b kare eksi 8b artı 16 yapacak. B kareler gitti. Bu tarafa attığımızda eksi 8b artı 8b olarak geçti. Yani 4b kaldı. Burası 12 oldu. Yani b ifademiz 3'müş. Şimdi artık soruyu çözmek daha kolay. Çünkü b ifademe ulaştım ben. P noktasının demek ki y'si 3'müş. Yukarıda yerine yazdığımda burası a kare geliyor. B zaten 3. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in karesi 1. Buraya baktığımızda a kare eksi 8. A artı 16, B 3 eksi 2 1, 1'in karesi 1'di. Bunlar birbirlerini götürdü. A kareler gitti. 8A eşittir 16'dan A'yı 2 olarak bulduk. Bize P noktasının koordinatları toplamını soruyordu. O zaman 2 artı 3'ten 5 olarak bulabiliriz.